Boston'u bir görmek lazım ama benim şu an şu an sorsan ben de Miami derim.
Ha.
Yani şu anki yanıtım Miami olur benim de ama e, şu şöyle bir şey var.
Yani son zamanlarda girdikleri hava.
Murat Murathanoglu e, konuşmasının en başında çok önemli bir şeye değindi. Beklentiler o kadar yüksekti, yüksekti ki ve onların başarısız olmasını görmek isteyen o kadar büyük bir kitle vardı ki bu yaz olanlardan sonra. Sanki Miami başarısız bir sezon geçirmiş gibi bir hava var. Alakası bile yok ya. Yani Miami çok iyi bir sezon geçirdi ve sezon sonunda vitesi de küçülttüler. Ha, playoff'ta işleri biraz daha zor olacak. Çünkü playoff dediğim gibi daha odaklı olduğu, rakipler çok iyi hazırlandığı için üç kişilik bir takım. Şimdi Mike Miller hiç bekleneni veremedi ki veremeyeceği belliydi bence. Ee, Udonis Haslem da devre dışı kalınca tam üç kişilik takım gibi kaldılar. Diğerleri tamamlayan, idare eden oyuncular. E, pota altı rotasyonunu bir saysam boyalı <laughs> Magloire, Dampier, işte e, Joel Anthony falan. Yani her takımın on, on dördüncü adamları vardır ya, böyle uzun olsun diye koyarlar oraya. Onun gibi oyuncular mecburen. Ama yani doğal olarak rakipler bu üçlüyü savunmak için yani beşe üç, üçe beş oynayacaklar hep. Çok iyi strateji geliştireceklerdir. Bu da işte Bibby'nin, James Jones gibi oyuncuların şut sokmasını önemli hale getiriyor. Bunlar ekstra faktörler ama e, Miami için normal sezon kadar kolay olmayacak playoff, o kesin. Fakat aynı şekilde Miami cephesinin de playoff'ta bence bir vites yükselteceğini göreceğiz. Sezon boyunca haklarında yazılan, çizilen, söylenen on binlerce şeye şimdi burada yanıt vermek.
Evet. Cevap vermek isteyecek.
Hani şu ana kadar başarılı, başarılı oldular falan vesaire de esas burada sınav.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sınav bu işte. Hele LeBron'un geçen seneki o Boston beşinci maçında yaşadığı, e, kariyerini süren kara lekeyi temizlemesi için bir yedi sekiz playoff'u iyi oynaması lazım yani. O yüzden bence burada esas gerçek Wade zaten öyle. Wade zaten öyle bir oyuncudur. Ama Bosh'un da LeBron'un da, çünkü ikisinin de playoff kariyeri her ne kadar LeBron finale gittiği sezon iyi bir playoff geçirmiş olsa da son iki playoff'u iyi oynamadı LeBron.
La çok diyorlar LeBron yerine, biliyorsun.
Yani iyi oynamadı derken tabii LeBron James standartlarından bahsediyoruz. Geçen sene beşinci maçta tamamen oyunu bırakması, havlu atması.
Havlu.
O yüzden o ikisi için de çok önemli bir karakter sınavı bu. Ve LeBron James dediğimiz gibi her ne başka bir bakış açısıyla izlendiği için bu sezon ne kadar olağanüstü bir sezon geçirdiğini kimse farkında değil. Geçen sene M V P olduğu rakamlara çok yakın rakamlar elde etti. Şut yüzdesini elli bire kadar çıkardı. Wade'le yan yana oynarken yaptı bunu yani. O yüzden harika bir sezon geçiriyor. Çok iyi durumda. Zaten yani yaşı da artık tam zirve noktasına yaklaşıyor kariyer açısından. Daha tam gelmedi oraya da aslında yaş açısından. O yüzden e, ya ben Miami'nin çok güçlü geldiğini düşünüyorum. Talihsizlik şu ki benim sezon boyunca en sempati beslediğim takımdı belki de Philadelphia. Geçen sezon ligin en kötü üçüncü takımından Doug Collins gerçekten bir arada oynayan, basketbol adına doğru dediğimiz hemen hemen her şeyi yapabilen bir takım yarattı. Bu o kadar dağınık bir takımı hiçbir ekleme olmadan tek Evan, tek Evan Turner eklendi ki onun katkısı da çok sınırlı oldu.
Hemen hemen aynı kadroyla.
Sezona da on altı maçın on üçünü kaybederek başladılar. Yani o yapının oturması da zaman aldı ama ondan sonra hakikaten güzel, doğru, kaliteli basketbol oynayarak neler yapabileceğini gösterdiler. Tek şanssızlık şu ki çok kötü giriyorlar playoff'a. Yani tam işte çok formda, sakatlıklardan öte form düzeyi her takımın olur.
Sakatlık.
En iyi takımların bile bir düşüş dönemi var. Tam düşüş dönemlerine denk geldi. Son ben on maçlarından üç dört tanesini seyretme fırsatı buldum. Hiç e, Mart başındaki gibi oynayamıyorlar. Çok inan sakatlıkların çok ciddi etkisi var ama o e, si, e, yani topu çalıp hemen hızlı gelen, birbiriyle çok iyi pay, e, paylaşan oyunu takımdan çok az eser kaldı.
Ritmi kaybetti.
Maalesef iyi dönemlerinde gelseler çok e- eğlenceli bir takım olacaklardı kesin. Ama Murat Murathanoglu da söyledi. Ona ekleyeceğim fazla bir şey yok. Tempoyu seven takım, tempoyu seven bir takıma karşı oynadığı zaman aynı Chicago Indiana olduğu gibi e, tam güçlü takımın istediği şekilde oynuyorlar. Bu kolay. Bo- Boston'la eşleşmiş olsalardı mesela çok sorun yaratırlardı Boston'a.
E, iki sezon önce yine hemen hemen aynı takımın e, Orlando'ya e, kök söktürdüğünü hatırlıyorum. İki maç kazan, hatta Orlando bayağı bocaladı o beşinci maça kadar.
Aynen. Şöyle e, son olarak şunu.
Yani o tecrübeleri de var. Oraları oynama tecrübesi. Ama ben yine de maç kazanamayacaklar diyorum, senin tahminin ne?
Doug ben bir maç alabilirler belki diyorum ya içeride.
Ben de dört sıfır diyorum Miami.
Ya Maya ben dört bir diyeyim hani Philadelphia'nın altına, çünkü çok güzel bir sezon geçirdiler.
Sen de mi dört bir diyorsun Murat Murathanoglu?
Ee, bir maçın Miami'nin belki e, kötü şut attığı bir denk, güne denk geleceğini düşünüyorum. Şu iki notu eklemeden de bitirmeyeyim. Doug Collins'in bu takımda yaptığı her şeyi söyledik. Andre Iguodala'yı lider konumundan çıkarıp tamamlayıcı konumuna koyması hem takım hem Andre Iguodala için harika bir şey oldu. Hatırlayacaksınız, sezon başında takas edilmek için yalvarıyordu Andre Iguodala. Şimdi ne kadar mutlu. Son olarak bu seride Philadelphia'nın bir avantajı varsa Jrue Holiday'in çok iyi bir delici ve ligin çok önemli gelişme kaydeden oyuncularından biri olması. Ama maalesef sadece ikinci yılında olan bir oyuncuya çok güvenemezsiniz.
Bu
Yani bu seride eşleşme açısından çok avantajlı Jrue Holiday. Yani en önemli avantajı varsa Philadelphia'nın orası, ama ikinci senesindeki bir oyuncu çok zor onlara, ona büyük yük yüklemek.
Bir de bir sene üniversite oynadı.
Yani ona o yükü yüklemek çok iyi bir fikir olmayabilir.
Doğu'da tabii e, ilk turda en çok konuşulacak, en çok yazılıp çizilecek e, doğası gereği Boston-New York eşleşmesi olacak.
Tabii canım.
Boston-New York eşleşmesine de senle başlayalım Murat Murathanoglu.
Valla Kaan demin de şey için şanssızlık dedi Miami ile eşleşmesi. E, keşke New York Miami ile eşleşseydi. New York açısından. Yani bütün e, ya playoff'lara sağlıklı girmek bence her şeyden önemli. Yani bir form düşük, yani Philadelphia'nın yaşadığı gibi inişte girmeyeceğim, bir de sağlıklı gireceğim. E, Boston şu anda sağlıklı değil. E, Kevin Garnett dışında son belki iki üç haftadır, bir aydır Normal çizgisinde oynayan oyuncusu yok.
İstikrar.
E, bugün e, E S P N'de
Birkaç maçta da ekstra oynadı galiba.
Pierce iyi ama.
fena değil.
Pierce iyi şut atıyor son dönemde.
The, e,
Real'ın kötü, Ronaldo.
Ama takım halinde bir e, yavaşlama olduğu için herkese sirayet etti ya.
The Association diye bir E S P N'de dizi var. En sonuncusunu seyrettim. E, Rajon Rondo'yla konuşuyorlar. Kendrick Perkins'ın e, takımdan ayrılışıyla ilgili. E, o dizinin Türkçesini ben bilmediğim için Kaan'a sordum. Snoopy'nin bir dizisi vardı. Charlie Brown, Snoopy, köpek var ya Charlie Brown.
Evet, Charlie Brown. Evet evet.
Orada Linus diye, Linus diye bir tane çocuk vardır.
Snoopy diye oynadı.
E, battaniyesini kaybettiği zaman, tutmadığı zaman bunalıma girer. E, Rondo'nun o röportajı, yani Kendrick Perkins da battaniye, e, Rondo da Linus gibi. Ya ben şaşırdım. Kendimde değilim. İşte biliyorum bu bir iş ama benim için bu çok özel. Yani Rondo şimdi buranın çok önemli bir parçası.
Biraz dramatize mi etmiş acaba?
Ya bilmiyorum ben, e, biz onu konuşuyorduk.
Ha? <laughs> Yani
Pek yani e, e,
Rondo çok Rondo çok tuhaf bir adam.
abartmış.
Yani hiç bizim bildiğimiz diğer insanlara çok benzemiyor. Onun şeyi var ya, biliyorsun N B A'de oynamadan önce N B A maçı seyretmişliği yok.
Basketbola başlama hikayesi.
Hatta kolejde oynarken işte en iyi lig hangisi? N B A'in tam ne olduğunu bile bilmiyor. İyi ben N B A'ye gideceğim o zaman diyor. Yani öyle rahatsız bir tip. Tuhaf bir tip yani.
ya ben çok, çok şaşırdım yani. Kaan'la hatta program öncesi konuşuyorduk.
Ben o kadar şaşırmadım ya. Ben biliyordum çünkü.
Ama Boston için çok tehlikeli bir röportaj o.
Tabii. Son bir aydır Boston'un düşüşünde iki sebep var. Bir, tamam vites küçülttüler. Geçen sene de yapmışlardı. Son yirmi, elli, yirmi yedi yirmi yedi bitirmişlerdi son elli dört maç.
Tatile çıktılar.
Gene o var. İkincisi Rondo feci durumda ya. Rondo şöyle nasıl Rondo
Yine o beşe dört e, hücumlar var. Yani dörde beş hücumlar başladı. Herkes şutunu...
bütün o çarkların merkezindeki çark. O dönmeden hiçbir çark tam olarak istediği gibi dönmüyor.
Yani o açıdan e, Boston'u bir görmemiz lazım hakikaten. Yani o bunalımın devam ediyorsa e, zaten beş e, numarada sıkıntı var. Yani Shaq şimdi idmanlara başlamış ama en sonda işte bir maç oynadı. İlk maçında altıncı dakikada e, sakatlandı.
bir Şubat'tan beri altı dakika oynadı.
Yani al işte yani. E, Jermaine O'Neal yani bitmiş.
<laughs> O bitmişti zaten abi.
Hayır hakikaten.
E, Troy Murphy'yi gözden çıkardı ama.
Hani şöyle
Troy Murphy hiç olmadı. Yani Doc Rivers'ın güvenini de kazanamadı.
Bir iki maç oynattı bir daha hiç.
Kredi de vermedi ona. Baktı olmayacak bu dedi.
Davis dışında kimse kalmadı.
E şimdi Davis da tamam Kevin Garnett dört, Davis beş desem bile nereye kadar yani?
Bir yere.
Bir de yaşlılar var orada.
E, a, a, arkadan kimi getireceksin zaten?
Yok. Yani demin Semih için söylediğim şey bu işte.
İşte Semih'te şu kadroda olsa işte Ömer gibi.
Şu anda belki Ömer'den daha fazla süre alırdı şu anki haliyle Boston'un.
Ama New York'u geçerler. Ha, e, niye? Demin üç kişiyle <laughs> Miami oynuyor dedik. E, New York iki nokta sekiz kişiyle oynuyor. Yani Chauncey de eskisi gibi değil.
Bir de Miami'nin üç kişisi dört kişilik üç kişi yani.
E orada da baş üç nokta altı diyelim.
Ama ama yani evet hani şöyle bir buçuk Wade, bir buçuk LeBron, bir de boş olsa dört olur.
<laughs> Tamam, dört. Peki dört kabul. Ee, o açıdan enteresan bir dizi olacak. Bir kere New York basını işin içinde olacak.
Ya tabii biraz önce bu sezonla ilgili söylediklerimize New York'u da ekleyebiliriz yani. Bu, bu sezona New York'un e, da eklenmesi, yani New York'un hareketlenmesi, tekrar playoff takımı haline gelmesi de bu sezona ayrı bir renk kattı. Ne olursa olsun, iyileriyle kötüleriyle.
Tabii tabii.
Yani dediğin gibi New York basınının e, New York Knicks'le beraber işin içine girmesi değerini arttırıyor New York.
New York seyircisinin bir de.
Seyircisinin dediğin gibi.
New York seyircisi çünkü çok gerçekten çok güzel bir seyirci yani.
Peki söyleyeceğim başka bir şey yoksa Kaan'a döneyim mi bu seriyle?
Ya ben dört bir, hadi belki New York hatırı için dört iki, bir de Boston'un durumunu bir görmek lazım ama ben Boston'un savunmasıyla yine tecrübesiyle geçeceğini düşünüyorum. Bir de yani New York'un o üç oyuncu dışında hadi biraz da Turiaf, hakikaten hiçbir şey yok.
Landry Fields'ın da formsuzlaşması yani
Yani duvar, duvara
Landry Fields çaylak duvarına çarptı ve düştü.
evet, çarptı ve yapıştı kaldı orada yani.
Ya, yani orada o. Onu aşamadı. E, öbürleri yani hakikaten yani bazıları Türkiye'de belki zor oynar.
ya bazen öyle hücum ediyorlar ki Williams üç sayı atıyor vesaire yani.
Sheldon Williams falan Mersin Belediye de kadroya zor girer ya. Abartıyorum tabii de. Yani çok gerçekten çok sınırlı parçalar var yani.
Peki sen nasıl bakıyorsun bu seriye Kaan?
Ee,
dört bir mi dedin Murat abi?
Dört. Yani bilmiyorum, New York olduğu için hadi dört bir değil.
Ben de dört bir geçiyor kafamda.
ben de dört bir diyeyim. Şu, ekleyeceğim çok az şey var. Sadece bu iki şehrin çok güçlü spor kültürleri olan şehirler olduğunu ve birbirlerini şehir olarak özellikle beyzbol temelli olarak hiç sevmediklerini söyleyelim.
Tabii tabii.
O yüzden
Pardon, sırf beyzbol değil. Şimdi belki o kadar değil ama eskiden New York Rangers ve Boston Bruins'un buz hokeysi de Red Sox'la Yankees gibiydi.
yani birbirine yakın, ikisi de kolonyal yani eski İngiliz yerleşimini hiç sevmeyen sportif anlamda şehirler.
Tabii.
O yüzden eğlenceli olacak yani seri. Orası kesin. Ama e, keşke biz daha önce bundan üç dört hafta önce de çok konuşmuştuk. Keşke Miami ile New York, Philadelphia ile Boston eşleşseydi. O zaman seriler çok daha eğlenceli olurdu. Çünkü birbirine ters gelebilecek, birbirine belli avantaj yakalayabilecek noktalar olurdu. Nasıl e, şu ana kadar bütün serilerde aynı şeyleri söyledim. Güçlü olan, favori olan tarafın Avantajlı olduğu yerlere geliyor rakibin vurucu yumrukları. Yani mesela en iyi yumruğun sağ yumruğun senin, benim en güçlü tarafım sağ, sol yana. E o zaman şey oluyor, rakip etkili olmuyor o kadar. Tersi olsaydı, ters eşleşmeler olsaydı birbirine çok sorun çıkarırdı. Yani New York Miami'ye çok sorun çıkarırdı. Favori açı olduğu için konuşuyorum. Philadelphia'ya da Boston'a çok sorun çıkarırdı. Ama e, geçtiğimiz yıl bize bir şey öğrettiyse geçtiğimiz yıl playoff, Boston'la ilgili e, şüpheleri biraz bir ikinci biraz beklemek lazım.
Beklemek lazım.
Ama eğer Rondo bu psikolojiyle çıkacaksa sahaya, çünkü gerçekten psikolojisi bozuk. Bunu sahada da görmek mümkün. O Association belgeselinde de görmek mümkün. Artı e, Chicago için söylediğimiz olumlu şeyler, gene Lakers için söylüyoruz. Farklı kimyalar ama doğru kimyalar. Boston Celtics'i iki bin sekizde şampiyon yapan, geçen sene finale kadar çıkaran en önemli faktör nedir? Tamam, üç yıldızı var, bir sürü, çok iyi şey, savunması var, bir sürü faktör. Fakat onların bir arada birlikte oynuyoruz.
Birlikleri.
Bu Ubuntu dedikleri bir hikaye var. İşte bir arada oynayacağız, birlik olacağız vesaire. Zaten hani e, takım sporlarında başka türlüsü düşünülemez başarı için. Ama yani onun üzerinden bir kendine kimlik ediniyorlardı. Ve bir söylemleri vardı. Bunu sürekli tekrar ediyorlardı. Ne kadar inanırsınız, inanmazsınız ayrı tartışma konusu. Bu beş sağlıklı olduğu zaman bizi kimse yenemedi diyorlardı.
E zaten o rakamları ben geçen söylemiştim ya, yüzde seksen beş mi ne? İlk beş sağlıklı bir şekilde o beşle başladığı bütün oynadıkları iki üç sezon boyunca maçların playoff dahil yüzde seksen beşini kazanmışlar.
Yani geçen sene final, geçen sene yedinci maçı kaybettikleri zaman da aynı şeyi söylüyorlar.
Bu inanılmaz bir oran yani.
Biraz hani tabii yenilginin etkisiyle söylenmiş olabilir ama buna hakikaten inanıyorlardı. Şimdi o beş bozuldu. Ve hani bunu defalarca söyledim, bir defa daha söyleyeceğim. Rondo meselesi de değil sadece. Rondo en önemli örneği ama Perkins'in saha dışında esas tutkal olduğunu hep ifade ediyorlar.
Soyunma odasında değil mi?
Çok değerli bir e, kimya parçası olduğunu iddia ediyorlar. E, burada kritik nokta sadece bu seride değil bence playoff yolculuğu boyunca Shaq'ten bir yirmi yirmi beş dakika alabilecek mi?
Hı hı. Ne kadar yarar?
Verimli bir yirmi yirmi beş dakika alabilecek mi Boston? Kritik soru işareti bu bence.
Alırsa bence çıkar finale.
Benim de e, şimdi söylediklerinizi
Yani yirmi beş dakika oynayabilirse Shaq çok önemli olur.
Ya işte Glenn Davis'le o pozisyonu paylaşabilirlerse hani belki de bir beş yedi dakika e, şeyden alıyorlar diyelim Jermaine O'Neal'dan.
E Nenad Krstic'e de bir üç beş dakika verir.
Olabilir yani işte üç dört hayır dört beş paylaşıyorlar.
Eşleşmeye göre.
Davis dörde kayar o zaman falan. Yani o pozisyonu başta Shaq ama. Başta Shaq çünkü onun fizik varlığı çok önemli.
ortayı doldurması.
Fiziği. Ortaya Shaq'ten bir yirmi, yirmi beşe de fazla belki ama iyi bir yirmi dakika alırlarsa o zaman e, teknik anlamda pek çok şey yoluna girer. Psikolojik anlamda ise kritik oyuncular.